Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açacağız. 3000 aboneye özel kart açacağız. Evet abi.
Evet arkadaşlar, 3000 abone olduk. Sizlerle birlikte çok büyüdük arkadaşlar ve böyle devam edelim. Değil mi babacığım?
Evet.
İnşallah daha daha nice 3000'lere, hatırlıyorsanız 100 abonedeyken de söylemiştik. Binlerce abone oluruz diye. Şimdi 3000 abone olduk.
3000.
İleride neden 100 binler, 10 binler, 100 binler olmasın? Öyle değil mi Berk?
Evet, evet.
Arkadaşlar biz ilk defa Pokemon kartı aldık. İlk defa görüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun da serisini yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Açmamızı isterlerse, almamızı isterlerse açarız.
Ve arkadaşlar 3000'in yanında yorum serisi de var.
Alır. Evet. Evet.
Evet.
Bu 3000 serisindeki bunları yorumlara göre açacağız.
Evet.
Abone olan herkese, bu ailenin içerisinde olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet.
Ve çok güzel yorum yazan arkadaşlar oldu. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, abone olun, siz de bu büyük aileye katılın arkadaşlar. Şimdi kart açmaya geçelim. İlk Pokemon'lardan başlayalım. Onlar yeni ya.
Evet, şu
Hangisi kardeşim? Al bakalım.
İzleyen var mı acaba Pokemon'u? Benim çocukluğumda vardı Pokemon'lar.
Ben filmlerini izlemiştim televizyonda.
Çizgi filmi vardı benim zamanımda.
Evet.
Şöyle televizyonda sürekli ben okuldan geldiğimde hemen televizyonu açardım, çizgi filmini izlerdim.
Yorum okuyacağız değil mi babacığım bunlarda?
Evet, okuyacağız. Bir dakika. Şöyle yapalım. Aslında Pokemon kartları yorum okumadan açalım. Çünkü sporcu kartlarını yorumlara göre açalım. Evet Berk'cim.
Ve böyle arkadaşlar bakın.
Ben bakıyorum. Bakayım benim anladığım, bildiğim.
Burada yukarıda yazıyor baba. Skitto.
Evet. Başka Filitle var. Başka Houndstone var. İlginç karakterler. Hiçbirini hatırlamıyorum.
Ve ben de açtım ve bana değişikler çıktı böyle. Sanlar özelmiş gibi.
Lugio. Herhalde bu evrimleşmiş hali. Ve o diye bir şey. Ben hiçbirini hatırlamıyorum. Ben izlediğim hatırlıyorum ama işte Balbazar vardı. Pikachu vardı. Ondan sonra
Aha baba. Luigo'nun normal hali ve evrimleşmiş hali yan yana.
ben de onu söyledim zaten. Evet, evrimleşmiş hali dedim.
Ha.
Evet, biz Pokemon'ları bırakalım.
Evet, kartlara geçelim bizim.
Kartlara geçelim.
İşimiz futbolcular.
Evet, hangisini açacaksınız?
Hangisini açacağız kardeşim? Ha, onu aç bakalım. Kim baba?
Aç bakalım. Bir dakika hemen söyleyelim. The 320, bir dakika dur. Onu hemen şöyle şey yapalım.
Ada Sarsılmaz. Ada Sarsılmaz için açalım. Kimmiş?
Delali çıktı.
Hemen bakalım Delali.
Evet.
Diğer futbolcu kimmiş? Uğurcan Uçar. Evet.
Delal'in de farklı bir pozu.
Bunlar ikili kartlar.
Evet. Zaten ondan bir tane vardı. Onu da denemek için.
Evet, onu da denemek için almıştık.
Şimdi hangisini açalım kardeşim?
Bunları.
Tamam. Euro. Tamam.
Hemen bakalım. Onu da kimin için açalım?
Arkadaşlar ilk defa 3000 abone özel yorum serisini okuyoruz.
The 326 için açalım.
Ve ona
Insigne çıktı.
ve Lewandowski 98.
Ve Lewandowski. Oo, Lewandowski 98 vermiş. Ya her futbol kartı kendine göre puanlama sistemi var. Hepsi farklı farklı puanlar veriyor.
Evet.
Bir dakika Berkçiğim. Eren Altaş için açalım. Eren Altaş'a ne çıktı?
Lewandowski.
Lewandowski çıktı.
Aynısı.
Aynısı çıktı. Evet. Sırada Müslüm Karagöz için açalım. Eymen Karagöz.
Hangisini açalım kardeşim?
Eymen Karagöz'ü açalım.
Bunları.
Evet. Süper Lig'den açıyoruz.
Evet. Süper Lig'den açalım. Şu 3000.
Burada da iki tane daha var arkadaşlar Süper Lig.
Evet.
Evet. Bunlar biraz ince olduğu için açarken bükülebiliyorlar. Şöyle sakince.
Bekleyelim. Evet.
Kardeşim açmış.
Mekanik var. Bu Ballon d'Or'dan da bulduk arkadaşlar.
Evet.
Ondan da aldık.
Kardeşim açmış baba.
Hemen Müslüm Karagöz için açalım.
Bunlar farklılar çıktı arkadaşlar.
Bir bakalım kimmiş o? Sergio Ramos. Diğeri kimmiş? Hemen şöyle çevirelim.
Anadolu
Antonio Rudiger. Evet.
Evet, ben açıyorum. Kim baba?
Sırada Müzeyyen Aydın için açalım. Ronaldo çıkar mı demiş. Ronaldo çıkar mı?
Ve ona Ronaldo Nazario.
Ronaldo Nazario çıktı ve diğeri kimdi? Hemen bakalım.
Ruben Dias.
Ruben Dias. Ronaldo çıktı ama Nazario, Brezilyalı Ronaldo çıktı. Evet, bu da iyi. Bu da güzel. Bu kart bizde yoktu.
Evet.
Evet, Müzeyyen Aydın için.
Şimdi
Serdar Çakır için açalım.
ve Milson çıktı arkadaşlar.
Evet, diğeri kimdi? Diğer
Lukaku mu?
Lukaku.
bir de yok, Lukaku değil. Koulibaly.
Koulibaly.
Evet. Başka kim varmış? Hemen Ali için açalım. Ali Efe Yıldırım. Ali Efe Yıldırım için açalım.
Ve
Gümüş kart kimmiş bu? Donjuma. Diğeri kim?
burada da Rivaldo.
Evet, Rivaldo. Hem Barcelona'nın hem Brezilya'nın efsanesi.
Efsane kart. Evet, onu da koy.
Evet, sırada kim var? Saadet var. Saadet var. Başka Saadet, başka ne demiş? Benim için kart açar mısınız demiş.
Hemen Saadet için de açalım.
Ve aynısı çıktı arkadaşlar.
Evet. Rivaldo önemli bir futbolcu. Rivaldo bizde de yoktu. Bu kartı yoktu.
Şimdi hangisini açalım kardeşim?
İsmi Ronaldo, Messi, Neymar, Pele. İlginç bir ismi var.
Arkadaşlar şu yukarıdaki ikiliden açacağız, iki tane olandan.
Ama o hologram mı? Bakalım.
O kalın.
Evet, bence hologram o.
Ben de normal kart açayım.
Evet. Bakalım hologramdan ne çıkacak?
Futbol topu çıkmasını bekliyorum.
Ve Lucas Torreira.
Torero, Fernando, Abdülkadir Ömür.
Torreira!
Evet. Acaba Ronaldo, Messi, Neymar, Pele yazan Galatasaraylı mıydı? Başka kim var? Edit Dünyası. Hemen onun için açalım. Edit Dünyası için açalım.
Xavi.
Xavi!
Xavi ve Foden çıktı. Gordon çıktı. Sırada Zahide Çiftçi.
Şimdi hangisini açalım kardeşim?
Hemen
Bunu açalım.
3'ten başlayın.
Evet, 3'ünden ya da sıfırda, şu sıfırdan mı başlasak Ballon d'Or'dan?
Tamam, sıfırdan başlayın. Ballon d'Or'dan başlayın.
En son Ballon d'Or videomuzda Icardi çıkmıştı hatırlarsanız.
Zahide Çiftçi için açıyoruz değil mi?
Evet.
Hemen bakalım. Ballon d'Or'da kim?
Ve ona da Pele!
Oo, inanamıyorum. Evet, buradan bize Ballon d'Or'dan ilk defa Pele çıktı.
Zaniolo.
Zaniolo, Pele, Denswil, Trabzonspor'dan. Bence güzel. Evet.
Arkadaşlar Pele'nin altına kaleci yazmışlar.
Zahide Çiftçi için. Şey, bir dakika, bir dakika. Çok ilginç. Pele'ye kaleci demişler.
Arkadaşlar yeteneği 100 gücüne vermişler arkadaşlar.
Ama ilginç olan gerçekten Pele'nin üstünde de şu an yani bir dakika Berk'cim, Pele'nin üzerinde de kaleci eşofmanı var. Evet, 100 vermişler.
Evet. Çok güzel.
Zaniolo'ya da 81 vermişler.
Babacım süper finalde de Pele'de 100 vardı arkadaşlar.
Evet.
Size söylemiştim.
Yani kaleci olması
Çok ilginç. Arkadaşlar sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Neden böyle bir kaleci yazmışlar? Neden 100 vermişler? Sizin yorumlarınız nedir?
36 yaşında futbolcuydu değil mi?
Belki o dönemde kaç yaşındaki hali bu?
36.
Bakalım yorumlarda yazar arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Abdullah Köklü, Halil Kaan Köklü'ymüş adı. Halil Kaan Köklü için açalım.
Arda Güler.
Sergio Oliveira.
Evet, Eren Elmalı, Sergio Oliveira, Arda Güler. Güzel kart. Evet, sırada kim var? Hemen söyleyelim. Süleyman Akbay. Hemen onun için açalım.
Ona da açalım ve Kaan Ayhan.
Vişka, Atilla Sezai, neydi? Atilla çıkmış. Atilla Sezai, Kaan Ayhan.
Evet.
Evet.
Başka kim var? Meryem için açalım.
Arkadaşlar yine şans, yine Ronaldo Nazario.
Oo, ama böyle bizde yoktu. Bir dakika. Bu değişik Ronaldo.
Evet.
Evet, Mischo, Ronaldo Nazario ve Gonzalez. Eğer
Oo, Ronaldo Nazario 98 vermiş.
evet, kağıdı şöyle düzgün tutarsan ben de rahat çekebilirim Berk'cim. Evet. Evet. Başka Duygu var. Duygu 8933. Hemen onun için açalım.
Ve ona da Gomis.
Bafetimbi Gomis. Evet. Evet, Enis çıkmış. Samet çıktı ve Bafetimbi Gomis. Güzel kartlar çıkıyor. BCK Show demiş. Hemen onun için açalım.
Ve ama
Oo, Torreira, Abdülkadir Ömür, Thierry Henry. Güzel kart.
Evet. Ballon d'Or'lar bir de çok kalın, hoşumuza giden kart türlerinden.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben de açıyorum. Kim baba?
Hemen söylüyorum. Bir dakika. Hemen Bilal Özgürler. Icardi çıkmasını istiyormuş.
Ve Lewandowski.
Emre Mor. Evet, Emre Mor bizde yoktu. Şöyle bir gösterelim bir dakika. Emre Mor, Juan Mata. Galatasaray'daki, evet. Juan Mata, Emre Mor, Lewandowski.
Evet.
Güzel kartlar çıktı. Evet Berk'cim bir dakika. Bilal Özgür için açmıştık. Emine için açalım. Emine Ördek 3 37 81 demiş. Açalım hemen. Lewandowski, Emre Mor, Juan Mata.
Aynısı.
Evet. Bilal Özgürler. Hemen açalım.
Ona da aynısı. Baba bu kart bizde hani yoktu?
Evet. Yoktu. Şimdi çoktur.
Evet.
Hemen Hülya Bacık için açalım. Adı Zeynep'miş. Zeynep için açalım. Tabii.
Xavi
Evet.
Muslera.
Muslera
Muslera Trezeguet. Evet.
Sendeki Xavi'nin gücü kaç? Berk?
186
Burada 91.
Nasıl ya?
Farklı seriler. O farklı seri, bu farklı seri.
Evet. İkinci devre, o da Ballon d'Or.
Evet. Adım Yasin demiş. Mertens Zaniolo çıkar mı veya Icardi demiş. Açalım bakalım.
Ben Pele.
Oo, Pele çıktı ve Zaniolo çıktı. Evet.
Kaleci Pele.
Adım Yasin. Neymiş? Şahi Deal kanal ismi, kanalın ismi. İsmi Yasin'miş ama ve dediği gibi Zaniolo Icardi çıkar mı demişti. Hemen sırada Ömer Faruk Atabey.
Tutturdu o zaman.
Hemen Ömer Faruk Atabey için açalım.
ve Arda Güler.
Oo, Arda Güler, Eren Elmalı ve Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira.
Babacığım.
Sergio Oliveira başka var mıydı? Bugün çıkmamıştı.
Vardı. Berk'te iki tane.
Hayır, aynı seriden.
Evet.
Babacığım ben çok uzun bekliyorum. O yüzden yorumları çok güzel okuyorsun.
Evet.
Evet.
Esma Kara Ozman ismi. Adım Yaman demiş. Yaman için açalım.
Ve ona da Gomis.
Evet, bir dakika. Gomis, başka Samet Akaydın ve Enis çıkmış.
Ve arkadaşlar balonların arkasında böyle taşlar var.
Evet, güzel. Şimdi oyun kralları demiş. Duru ben demiş. Galatasaraylıymış. Hemen onun için açalım.
Aa, benim sınıf arkadaşım.
Belki o değildir. Her Duru o değil. Başka Duru da olabilir.
Evet.
Evet. Oyun krallarıymış kullanıcı adı. Açalım. Evet. Bafedemi Gomis. Evet. Samet Akaydın. Enis çıktı. Ondan sonra başka kim var? Birgül Öztop. Onun için açalım bakalım. Takdir ve onur belgesi almış. Bence ona yakışan futbolcu Pele, Ronaldo var mı?
Oo. Gomis çıktı.
Gomis. Gomis de güzel bir oyuncu. Evet. Birgül'ün ortalaması 99'muş. Buradan kendisine de teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Evet.
Birgül Öztop'u. Alev Durul. Ronaldinho çıkar mı demiş. Açalım bakalım. Evet. Berkan Kutlu, Umut Bozok ve David. Oo, David Beckham. David Beckham. Bence çok güzel. Çok güzel kartlar çıktı Berk.
Evet.
Başka.
Şimdiki kim?
Şimdiki Ömer Keseroğlu.
Evet, onun için açıyoruz ve ona Lewandowski.
Evet. Lewandowski, Emre Mor, Juan Mata. Sırada kim var? Sırada hemen bakalım. Hemen açalım bir dakika. Kim varmış? Abi benim adım Mehmet, açar mısınız demiş. Hemen o.
Pele.
Pele çıktı. Evet. Mehmet'e Pele çıktı ve Nikola Zaniolo çıktı. Evet Enes'ciğim, sıra sende. Bir dakika hemen söylüyoruz. Meral Gül. Hemen Meral için açalım bakalım.
Ve ona da Gomis.
Gomis çıktı, Samet çıktı, Enis çıktı. Evet. Bakalım. Sırada kim var? İstersen biraz hızlanalım Berk'cim. Gülten Yıldırım, Ronaldinho demiş. Hemen açalım. O Arda Güler, Sergio Oliveira çıktı ve Eren Elmalı çıktı.
Arda Güler.
Trabzon, Galatasaray ve Fenerbahçeli oyuncular arda arda çıktı. Sırada kim var? Ali Rıza ondan sonra şey demiş. Benim için de açar mısınız? Cristiano Ronaldo istiyormuş.
Messi, Mbappe.
Messi, Mbappe, Bellingham. Çok güzel bir kart çıktı. Ronaldo çıkmadı ama Ronaldo'yu aratmayacak efsaneler çıktı. Emir Yüksel için açalım. Emir Yüksel.
Hayır Fernandez.
Haaland, Merih Demiral ve Fernandes. Sırada Berenay var. Berenay için açalım. Oo, Ruf Gullit.
Gullit, Wilson.
Minsun, Ruben Dias ve Ruf Gullit. Hollandalı efsane Ruf Gullit. Sırada kim var? Mert var. Benim için de açar mısınız kart demiş. Hemen Mert için açalım. Bakalım Mert'e ne çıkacak? Beckenbauer, Moreno ve De Bruyne.
Hemen başka kim var? Bora Çaldıran demiş. Bora Çaldıran. Bora Çaldıran için açalım.
Ronaldo Roberto.
Ronaldo Carlos Zico. Rovaşatalı Ronaldo. Güzel. Evet. Elif Erdaş için açalım. Mekanik seviyormuş o da. Evet.
Hello.
Holland, Merih Demiral, Fernandez. Sırada kim var? Hemen Demir Kraft hastaymış. Çok geçmiş olsun diyoruz ve onun için açıyoruz.
Evet. Beckenbauer.
Beckenbauer, Moreno, De Bruyne. Adım Ayaz hologramlı Arda Güler çıkar mı? Mekanik açıyoruz. Bakalım Arda Güler çıkar mı?
Babacığım açmadan sana bir şey diyeceğim. Benim kadrom sığamadı, o yüzden ben üste koyuyorum.
Olur, önemli değil, önemli değil Berk'cim. Video bitimine yakın böyle dizeriz kartları. Sırada hemen Nazlı Uçar var. Bir dakika, Nazlı Nur Açar. Nazlı Nur Açar için açalım. Evet, Fernandez, Holland, Merih Demiral, Hasan Albay.
Hello.
Hemen Hasan Albay için açıyoruz.
Ve İbrahimovic Rovaşata.
Evet, İbrahimovic 5 TL çıkmıştı değil mi?
Evet.
İbrahimovic'in bu şeyinde.
Ve Roberto Carlos'un üzerinde de çıkmıştı.
Evet. İzleyenler bilir bu ikisinde 5'er TL çıkmıştı bize. Magmant 6917 açalım hemen onun için. Hemen Berk'cim. Vidic, Vlahovic, Nkunku.
Vidic.
Sırada kim var?
Al kardeşim.
Hemen bakalım. Nuray Menlik. Hemen onun için açalım.
Neymar Carvalho.
Neymar, Carvalho. Evet, Saka da çıktı. Sırada Ayten Sen Kahveci. Kerem Aktürkoğlu çıkar mı demiş.
Zico, Roberto Carlos, Ronaldo.
Ronaldo. Evet, Carlos. Ünal Uğru. Ünal Uğru için açalım.
Beckenbauer De Bruyne.
Evet. Sezai 10. Mekanik adam seviyormuş. Ona da mekanik adam açalım hemen. Hemen bakalım. Evet.
Aç.
Evet Berk'ciğim.
Kardeşim. Jaco.
Nkunku, Lewandowski, Gavi. Evet, farklı üçlemeler çıkabiliyor.
Evet.
Emin Gelişken abi bana Icardi çıksın demiş. Hemen bakıyoruz.
Grealish, Vinicius Junior, Wilson.
Grealish, Vinicius Junior, Minson çıktı. Hemen başka kim var? Ülkü Şenel. Abi benim adım Ali Rıza. Bakalım ona ne çıkacak Ali Rıza'ya.
Messi, Pele.
Oo, Messi Pele.
Evet.
Evet. Çok güzel bir kart çıktı Ali Rıza'ya. Ülkü Şenel hesabından Ali Rıza güzel kart çıktı.
Arkadaşlar bu mekanikteki Pele, bu da şeydeki Pele, Ballon d'Or'da.
Biri 100, biri 101, birinde kaleci demişler. Diğerinde ise efsane santrafor. Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyoruz.
Video çok uzun olduğu için, yani uzadığı için Part 2'ye geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, devamını Part 2'de paylaşacağız arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. 3000 serisi özel Part 2'de devam edecek değil mi?
Evet. Evet, çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar.
Çünkü evet, bakalım kalanlardan bence daha güzel kartlar çıkacağına inanıyorum. Part 2'de görüşmek üzere o zaman.
Evet, görüşürüz. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.